Arkadaşlar ben az önce saçımı örmüştüm. Şöyle can sıkıntısına sırf böyle bugün çok stresli bir gün geçirdim. Bu arada tırnaklarımı yaptırmaya gitmiştim bugün ama stres tırnakları yaptırdıktan sonra başladım. Ve uyku saati. Uyuyacağız şimdi. Böyle stresimi atmak için saçlarımı falan ördüm. Şu arkalarda falan da var. Öyle. Şimdi yatacağız, dediğim gibi uyuyacağız. Yarın ola hayrola. Günaydın. Pazar sabahı arkadaşlar, saat 10 suları. Nilda'yı dün babaannesine bıraktım ve Nilda'nın güncel oda durumu bu şekilde. Yapabilirsem komple buraları kaldırıp halıları yıkayıp süpürüp silmek istiyorum bugün. Arkamdaki duvarları boyayacağım. Biraz suyla karıştırmam gerekiyor sanırım, değil mi benim bunu? Hop, çok damlattım. Hop. Acilen Vilada'yı buraya getirmem lazım. Eski bir Vilada ucum vardı. Onu takacağım, sırf işte boya yapacağım diye o Vilada ucunu atmadım. Önce onunla silerim yerleri. Nereye kadar boyu yetmiş, nerelere kadar karalamış bak.
Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live?
Üçüncü kattan sonra bu şekilde görünüyor arkadaşlar ve çok şükür ki renk farkı olmadı. Çok çok şükür.
And invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They Hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna.
İkinci halıyı da yıkamaya attım arkadaşlar. Şimdi ben duştan çıktım. Biraz oturdum. Yemek yedim. Şimdi hazırlanıp babaanneme gideceğim. Size söylemedim ama geçen hafta babaannem büyük bir ameliyat geçirdi. Başka videolarda söylemiştim babaannemin bir ameliyat beklediğini. Belki hatırlayanlar olur. O ameliyatı geçen hafta acil bir şekilde oldu. Platin bekliyordu. Platin gelince direkt oldu. Bu kamera neden beni netlemiyor? Trafik başlamadan ben hemen çıkıyorum yola.
Öyle. Bunu.
Bu da var değil mi?
Tabii önüme bağlayacağım. Biri buraya enişteden bağlıyor, bantlıyor ya. Çok güzel. Çok normal. Böyle.
Babaanne sıkı yapamadım herhalde.
Benim anam. En çileli benime doğdun anam. Şu çoraplarımı da çek şu ayaklarımı. Onlar da kesiyor orada. Kesiyor. Onlar tabii
Böyle mi? Daha da mı çekeyim?
üstten yatıp geçmiyor onlar. Üstten geçer aşağı.
Şöyle mi?
Aha. Aha, dönmüştür o.
Dönmüş.
Öyle kalsın babaannem, bırak. Dur bakayım şimdi. Dur bakayım şimdi geleceğim. Oh benim Allah'ım.
Nilda babama diyor ki sen beni köye götürsene.
He tabii yol arkadaşı ya. Turgut deden senin yol arkadaşın değil mi?
Turgut, biz Batikon'u ne yaptık?
Tamam.
Ama Turgut deden diyor ki Nilda diyor arabaya biniyor, uyuyor
Tamam hadi. Hadi görüşürüz.
Nereye koyduk Batikon'u?
diyor. İneceği yerde diyor uyanıyor.
Burada teyzeciğim, ben drone'u ayarlayayım sana.
Hı. Hadi.
Peki şimdi tıpayı böyle bırakıyorsun. Tekrar bunu kapatıyorsun. Güzelce böyle.
Oradan akıtıyorsun.
Hep birlikte babaannemin pansumanını
Burada akıtıyorsun.
Tamam.
konuşuyoruz.
Böyle akıtıyorsun.
Şimdi ver bana.
Sonra tekrar kapatırken gene o tıpayı kapatırsın.
Tamam. Tamam çocuğum, sağ ol. Yolun açık olsun oğlum.
Hadi teyzeciğim görüşürüz.
Hadi.
Bu kadar iyiydi değil mi? Böyle dikine dikine yapacağız şimdi burada.
Bir dakika, şey nasıl açılışı nasılydı bunun?
Bu senin
Yok, bu ortadan açılıyor da.
Ha, ortadan açılıyor, tamam.
acınla, tamam mı?
Böyle
Heh.
Canım annesinin
böyle böyle yapacağız değil mi? Böyle
Aha, aha.
ayaklarını
böyle keselim.
Böyle
Böyle dar gelir.
lavaboya kaldırdı biliyor musun?
dar gelir. Böyle yap, biraz uzun tut.
Böyle bir
Ha, şöyle şöyle tuttun mu yeter.
Gene kaldıracak çoraplarını
Şu parmağının olduğu
nereden?
çevirdi.
yerden.
Tabii, tabii yaparım.
Ben şimdi bir
Şu parmağının olduğu çizgiden
Babamdan
Kocaman kız oldun
kesersen
pansuman dersleri.
baksana ya.
ayağımı kaldırdım, lavaboya koydum.
Maşallah.
Bunu kaldıracağım.
oradan oradan kesersen o mesafeden.
Hemen kaptı babaanne, ben kaldırayım mı?
Tabii.
Çok şekerdir, çok tatlı,
Biraz fazla olacak.
Tabii.
Geniş değil ama.
çok akıllı
Olsun. Allah razı olsun.
Böyle olacak işte. Bundan 4 tane kesersen olur.
Zaten akıllı bunlar da biraz büyüdüğünde akıl gidiyor.
4 tane böyle kes, tamam. Yeter. Hadi.
İnşallah gitmez onunkisi.
Ben çıkıyorum.
Hadi Allah'a emanet babacığım.
Hadi kalın sağlıcakla.
Hadi güle güle oğlum, yolun açık olsun.
Oğlum yolun açık olsun.
Bir dahaki sefere köye götüreceksin kızını hadi.
Buraya döneceğim şimdi oraya.
Tamam. Bir dahaki sefere götüreceğim seni. Al.
Olursa şimdi
Bir
Şimdi olmaz. Al
Ha, harçlık
dakika ya bunu
bakayım şunu.
da geldi.
Heh, onu koy.
O da uzatmaya buraya dönme.
Teşekkür ederim dedeciğim de.
Hadi öp bakayım dediği de. Oh. Oh.
yastık yeter ya, bunu alalım o zaman.
Koy onu cebine.
Arkadaşlar biz eve geldik. Ben duş aldım, değiştim derken Nilda da orada bir şeyler atıştırdı. Elini, yüzünü, ağzını, burnunu yıkadık. Şimdi pijamalarını giydiriyoruz. Nilda bu niye burada anneciğim? Yarın diğer halısını da sereceğim. Ondan sonra
Anne, ayaklarım üşüyor.
evet, çorap giydireyim mi sana?
Evet. Ama çok izlemedik ya.
Bak.
Şimdi izleyelim.
Bayağı çok izledik anneciğim.
Hayır,
Saat şu anda 9 suları arkadaşlar. Bu makineyi hemen çalıştırayım ki tertemiz olsun. Sonra çamaşır makinesi falan çalıştıracağım. Bugün evdeyiz. Asla dışarı çıkmıyoruz. 2 gündür babaannemdeydim. Oh. Nilda süt burgerle elma yiyor şu anda. Hacı babaannesinin bahçesinden elmalar. Değil mi anneciğim?
Anne, tekrardan elma yiyorum ben.
Anne kedi ve bebek kedi şu anda diş fırçalıyor. Ama bebek kedi değil bu, pardon. Bu artık çocuk kedi.
İlerle, devam et. Komik bir şaka gibi gelir bana.